Nadir. Bir iki tişörtü daha var ama yıkamıştım, kurumamış. Sonra veririm onları. Of, havalar da serinlemeye başladı. Daha kalın bir şeyler almak lazım. Senin fırsatın olmaz belki, ben hallederim. Oyuncakları da var ama hepsini koymadım. Burada kalsın. Geldikçe...
Tamam. Sakin ol Bahar. Bahar. Baksana yüzüme.
Niye kalmıyorsun burada? Neden bırakıyorsun beni?
Kimseyi bıraktığım yok. Ama kalamam.
Neden? Gazi öyle dedi diye mi?
Boş ver kimin ne dediğini. Ben yapamam. Bu halde olmaz.
O ne demek?
Emanet dururum ben burada Bahar. Bugün bu halimle. Bu karışıklıkta. Yapamam. Rahat edemem.
Ama ben sen ne dersen yaptım. Kal dedin, kaldım. Bilmediğim yerde, bilmediğim insanlarla.
Aynı şey değil ki. Ben yalnız değilim. Mehmet var. Firar ettim ben Bahar. Peşimde dünya kadar insan var.
Şimdi de benden mi firar ediyorsun?
Sakın söyleme bir daha bunu. Sakın.
Nereye gideceğiz şimdi?
Gazi amcanın yanına gideceğiz.
Evimize ne zaman gideceğiz Tuğaç abi?
Ev. Ev çok uzakta kaldı be Mehmet.
Annem, o da mı uzak?
Hah, baba geldi. Hadi bin. Bin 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 bin. Tamam mıyız abi?
Tamam. Aradı mı Gazi?
Yok da bekliyor işte bizi.
İyi. Gidelim hadi.
Doğru düzgün bir yer bulmak kolay değil. Bir süreliğine oteldesiniz.
Kimlik filan? Sorun olmaz mı?
Olmaz. Tanıdık ya.
Ne yapacağız peki? Oturup bekleyecek miyiz otelde?
Öyle. Fazla dolanmak iyi değil. Polis, molis. Hem Bahtiyanlar da İstanbul'da.
İstanbul'da mı? Neden?
Aziz için. Buradaki bir hastaneye getirmişler.
Nasılmış durumu?
Yırtmış diye duydum ama belli olmaz. Neyse, arabanın anahtarı sende mi?
Ben de.
Ver. Kaybetmek lazım bunu. Kabak gibi Mardin plakayla gezilmez. Sonra ayarlarız bir tane.
E sonra ne yapacağız peki? İş, güç.
Bakacağız oğlum. Önce bir yerleşin de. Hadi. Turaç. Nadire veremem, sen de dursun.
Abi, abi yapma.
Olmaz, bulunsun.
Çok yük olduk sana.
Yürü hadi. Öyle pek bir şeye benzemez ama güvenilir yerdir. Kayıt mayıt istemez. Polislik olmazsınız. Yani sahipleri tanır.
Hoş geldin Gazi abi.
Hoş bulduk.
Buyur abi.
Banyo odaların dışında ortak kullanılıyor. Merak etme, odalar temizdir. Sıcak su falan da var. Yola da benzemez, mapusa da. Rahat edersiniz.
Şimdilik başımızı sokacak yer işte. Değil mi abi?
Tabii, iyidir.
Pek çıkmazsınız odadan. Zaten idareten. Düzgün bir yer ayarlayana kadar.
Eyvallah.
Alo. Geldim oğlum, geldim. Tamam, uğruyorum. Tamam dedik, görüşürüz.
Hayırdır abi?
Başka iş.
Hı.
Ha, bu arada size de temiz birer kimlik lazım. Bir iki kişi var, baktırıyorum. Hazır olunca daha rahat oluruz. Var mı benden bir isteğin Nadir?
Yok. Daha ne yapacaksın Gazi, sağ ol.
Uğrarım ben yine. Ama dediğim gibi dışarıda öyle Bahar'la falan çok dolanamazsın. Burası İstanbul.
Merak etme.
Hadi. Haberleşiriz.
Eyvallah Gazi. Çok yoruldu bütün gün.
Sağlığı iyi ama maşallah.
Ne sağlığı.
Korkuttu da bizi. Sen içerideyken yani. Fenalaştı bir iki kez.
Fenalaştı mı? Söylemez mi insan Turaç?
Söylesek ne yapacaktın ki abi? Elin kolun bağlı.
Ne yaptınız peki?
Hallettik. Doktor bile getirdi Gazi yoldaş. İlaç, milaç. Bahar da çok üstüne düştü. Allah var, pervane oldu kız. İyileşti işte bak.
Babam. Aslanım. Oğlum benim.
Defol git lan. Adamın başını belaya sokma.
Göstereceğim sana belayı, göstereceğim.
Abi.
Defol köpek.
Lan.
Karışma sen.
Otur sen Turaç.
Ağzından çıkanı kulağın duysun. Benimle uğraşma.
Kimsin lan sen? Kimsin hayvan?
Göstereceğim kim olduğumu sana.
Lan.
Unutmam bu yaptığını.
Unutmazsan unutma çocuğu. Hayırdır? Ne bakıyorsun? Vuracaksın mı? Hayırdır?
Yok bir şey.
İt kopuk işte abi, takmamak lazım. Abi. Sen iyi misin?
İyiyim Turaç. İyiyim.
Mehmet, sıcak sıcak. Bak peynir de var burada. Hadi afiyet olsun.
Sen yemeyecek misin baba?
Yerim aslanım, başla sen.
Çay söyledim aşağıdan abi, birazdan getirirler.
İyi yapmışsın. Var mı arayan?
Yok abi.
Mardin cezaevinden akıl almaz firar. Cinayet soruşturması kapsamında yargılanan Nadir Cura, 22 Ekim gecesi tutuklu bulunduğu Mardin E tipi kapalı cezaevinden firar etti. Mardin'de ve yakın illerde aramalara başlayan jandarma ve polis ekipleri henüz Nadir Cura'nın izine rastlayamazken Adalet ve İçişleri Bakanlığı'ndan görevlendirilen müfettişler olayı soruşturmak üzere Mardin'e geldi. Allah kahretsin.
Ne oldu baba?
Abi. Allah kahretsin.
Baba. Baba.
Babam.
Canım sıkıldı benim.
Benim de sıkıldı oğlum. Ne yapalım?
Çıkalım dışarı.
Çıkmasak daha iyi oğlum.
Neden?
Öyle işte oğlum. Oturalım. Özlemiştin hani beni. Sıkıldın mı hemen?
Sıkılmadım.
Yalancı Mehmet.
Sizden başka işim yok mu benim kardeşim? Bağırma lan. Akıllı ol. Getirtme beni oraya.
Nereye baba?
Bak hala konuşuyor. Bak hala konuşuyor.
Çıkma sakın oğlum. Hemen geliyorum.
Hepiniz artist olmuşsunuz oğlum. Ne yapacağım öyle mi? Ne oluyor ya? <laughs> Ne oluyor lan?
O sesini duymayacağım bir daha.
Allah Allah. Kimsin lan sen?
Bir daha getirtme beni. Gelirsen görürsün kim olduğumu.
Ne oldu abi?
Arasana Gazi'yi.
Arayalım abi. Bahar? Bahar aramış.
Versene.
Alo?
Bahar.
Merak ettim nasıl olduğunuzu.
Nasılız? Bilmem. İyiyiz herhalde.
Mehmet nasıl?
Mehmet iyi. Hasta değil.
Öğrendin mi?
Hı hı.
Neredesiniz şimdi?
Bilmesen daha iyi Bahar.
Görmek istiyorum sizi.
Şimdi olmaz. Bu halde... Sonra Bahar, sonra.
Nadir, neden böyle konuşuyorsun benimle?
Nasıl konuşuyorum?
Böyle soğuk işte. Bir şey olmuş sanki. Ya da ben kötü bir şey yapmışım.
Olur mu öyle şey Bahar? Kötülük kim sen ki? Kapatmam lazım şimdi.
Nadir, Nadir bir saniye.
Kapalı mı hala?
Kapalı abi.
Ne yapıyorsunuz? Giremezsiniz.
Konuşma.
Geldim ulan canını almaya şerefsiz köpek.
Ne oluyor abi?
Sen burada kal Turaç.
Açsana lan kapıyı ötlek.
Abi!
Ne var lan? Ne var?
Dediğimi yap aslanım, uzatma.
Açsana ulan kapıyı.
Ne yapıyorsunuz lan? Beni vurursanız başınız beladan kurtulmaz.
Estiriyordun, ne oldu? Korktun mu?
Defol git lan. Allah belanı versin.
İşine bak. Bizi görmedin. Yoksa senin için de geliriz.
Gidiyoruz Turaç, toparlan.
Nereye gideceğiz abi?
Bilmiyorum ama polisler üşüşür birazdan. Kalamayız, hadi aslanım hadi.
Yok abi. Yok. Gazi'nin telefonu kapalı.
Arama artık, tamam.
Ne yapacağız abi? Kaldık sokakta.
Sabaha kadar idare edeceğiz. Sabah Gazi'nin yazıhanesine gideceğiz.
Bahar'a bıraksak hiç değilse. Biz bakarız kendi başımızın çaresine.
Nasıl gideyim bu saatte kızın kapısına Turaç? Gidip ne diyeyim? Bari sen anla halimden aslanım. Babam. Uyudun mu aslanım? Mehmet. Oğlum. Oğlum.
Mehmet!
Mehmet.
Mehmet!
Mehmet. Mehmet. Koş Turaç koş. Mehmet oğlum. Koş Turaç. Koş.
En yakın hastaneye. Çabuk, Allah aşkına çabuk.
Mehmet. Oğlum. Babam. Dayan oğlum. Oğlum. Hadi usta gözünü seveyim hadi.
Doktor!
Doktor!
Doktor yok mu? Çok acele.
Doktor!
Yavaş biraz.
Hemşire hanım.
Doktor çok acele.
Bekleyin şurada, herkes işi acele.
Ne beklemesi?
Çocuk baygın!
Nesi var?
Aa, hasta bayıldı.
Alalım öyle, çok acil alalım.
Ne oldu? Kim o bağıran?
Aman herkes bir manyak.
Bir anda oldu, kucağımdaydı. Sesi de çıkmıyor hiç. Bir baktım kanamış burnu. Bayılmış, sesi de çıkmıyor.
Tamam. Var mı bildiğiniz bir hastalığı? Oldu mu daha önce böyle bir şey?
Oldu. Bir kere daha oldu.
Ne zaman?
Çok oluyor.
Ne dediler? Göstermediniz mi doktora?
Cevap versene oğlum.
Bir şey demedi. Ateşten olur dedi.
Tahlil falan? Olmaz öyle. Yatırmamız lazım.
Baba.
Babam. Aslanım.
Neredeyiz baba?
Hastanedeyiz oğlum. İyi olacaksın. Yat dinlen hadi. Hadi babam.
Bir bakalım delikanlı. Aç bakalım ağzını. Aa, dilini çıkar. Aa. Tamamdır.
İyileşecek mi? Nedir?
Bilemeyiz şimdiden. Ateşi var. Ama normal hastalık gibi de değil durumu. Daha önce de böyle oldu diyorsunuz. Yatıralım hemen. Tahlilini yaptıralım. İyice bir bakılsın.
Kötü mü yani?
Bilemiyorum ama emin olalım. Anlayalım durumu. Babasısınız değil mi? Verin kimliğinizi, girişinizi yapsınlar hemen.
Doktor, yatıramayız.
Ne?
Biz kalamayız.
Anlamadım.
Anlama doktor. Anlama. Daha iyi. Doktor, başka ne yapabiliriz onu söyleyin.
Başka bir şey yapamayız. Hastane burası, kayıtsız iş olmaz. Kimsiniz bilmiyorum ama kapıda polis var. Çocuk olmasa şimdi attırmıştım sizi dışarı. Ateş için ilaç. Bir de vitamin. Hemen gidin.
Nereden geldik? Nasıl geldik buralara? Mağlup olmak için, sefil olmak için mi dışarıdayım ben?